Evet, bugün 2022'nin son gününden bir önceki gündeyiz. Dolayısıyla 2022'yi uğurlarken 2023'e de hoş geldin diyoruz. Evet, çok yoğun, birçok acı tatlı olayın yaşandığı, birçok gelişmenin yaşandığı bir yıldı gerçekten. Özellikle pandeminin etkilerinin daha azaldığı, tüm dünya üzerinde pandeminin etkilerinin azaldığı, normalleştiğimiz, eski günlere döndüğümüz bir yıl oldu. 2000'in özellikle son 6 ayı. Bir taraftan pandeminin etkilerini bertaraf ederken bir taraftan da Türkiye atılımdan atılıma koştu gerçekten. 2022 tarihi işlere imza attığımız bir yıl oldu. Şöyle genel bir gündeme baktığımda ilk aklıma gelenler, şöyle biraz da sondan başa doğru gidersek, bizi çok heyecanlandıran Sakarya gaz sahasında bulunan çok ciddi metreküplü rezervler oldu. Ve bu gerçekten çok kıymetli, bizim için, çocuklarımız için çok kıymetli bir kazanım gerçekten. Bunu yer yer seçim vaadi olarak değerlendirenler oldu. Fakat AK Parti hükümetleri bugüne kadar hiçbir zaman boş vaatler üzerinden vatandaşına söz söylememiştir. Türkiye yüzyılında doğalgaz rezervimizi de inşallah işleyeceğiz ve Türkiye'nin en mega projelerinden birisi olarak hayata geçecek. Yine ülke genelinde çok güzel gelişmeler oldu gerçekten. Türkiye 2022'de çok önemli atılımlara imza attı. Yılın son günlerinde Sayın Cumhurbaşkanımızın da açıklamasıyla müjde bekleyen milyonlar vardı. Erken yaşta emeklilik hedefinde olan, erken yaşta emeklilik yaşa takılanlar, EYT diye de nitelendirdiğimiz, o da çıkmış oldu. Böylelikle milyonlarca kıymetli vatandaşımız da bu isteklerine de kavuşmuş oldu. Çok güzel bir yılı bitirme müjdesi oldu. Yine özellikle savunma sanayinde çok büyük adımlar atıldı ve yine önümüzdeki yıl bu anlamda çok güzel çıktılarını da görmüş olacağız. Sakarya'da bir ilke imza attı. Sakaryaspor'umuz şampiyon oldu. 2022 deyince ilk aklıma gelen de Sakaryaspor'umuzun şampiyon olması. İkincilikten PTT birincilige yükseldi. İnşallah 2023'te de bu güzel başarılarına devam edecektir diye umut ediyoruz. Tabii şehrimizde kentsel dönüşüm başladı. Bu da şehir adına tarihi anlara Şahitlik de ediyoruz bugünlerde. Bir taraftan şehrimiz sporla da çok özdeşleşmiş bir şehir. 2023 yılında spor şehri Sakarya olarak da böyle güzel de bir ünvana da kavuşmuş olduk. Birçok acısıyla tatlısıyla birçok olaya şahitlik ettik 2023'te.
Cumhurbaşkanımız da gelmiş, toplu açılışlar olmuştu Cumhurbaşkanımız.
Evet. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı Sakarya'da ağırlamış olmak bizi çok mutlu etti. Hem Sayın Cumhurbaşkanımız hem kıymetli bakanlarımızla birlikte Sakarya'da çok önemli kamu yatırımlarının açılışlarını yaptık. 100 yataklı acil durum hastanesi biliyorsunuz. En son açtığımız şehrimizin en önemli hizmetlerinden de bir tanesiydi Sayın Cumhurbaşkanımız geldiğinde.
Peki başkanım, 2023 yılı için dilekleriniz nelerdir?
Her yeni yıla girdiğimizde gerçekten böyle olumlu duygularımızı da tekrar beslediğimiz bir dönem aslında. 2023'te herkese öncelikle sağlık diliyorum. Çünkü özellikle Covid-19 sürecinde gördük ki sağlık olmadan hiçbir şey olmuyor. Sağlıklı, huzurlu, mutlu ve bol bereketli bir yıl olsun. 2023'te tarihi bir seçime de şahitlik edeceğiz. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yola devam ettiğimiz bir yıl olması umuduyla hem tüm hemşehrilerimizi de buradan yeni yıllarını tebrik ediyorum. Güzel günlerde buluşmak dileğiyle.